Arkadaşlar selamlar. P U B G Mobile son alan turnuvasının ve özellikleri ve turnuva formatı nasıl? Gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle bu turnuva iki ana bölümden oluşuyor. Partnerlik haftası ve son alan turnuvası. Partnerlik haftası on üç yirmi Ağustos arası. Son alan turnuvası ise on dört on yedi Ağustos'ta oynanacak. Peki olay ne? Bu turnuvada turnuva başarısı, sosyal medya desteği, watch party desteği birleşiyor ve ortaya partnerlik puanı çıkıyor. Bu puanlardan ilk sekize giren takımlar iki bin yirmi beş P M S L güz sezonuna direkt davetiye alıyor. Puanların nasıl hesaplandığına bakalım. Turnuva puanları, sosyal medya puanları ve watch party puanları. Turnuva puanları yüzde kırk etkili, sosyal medya puanları yüzde otuz etkili. Burada beğeniler, yorumlar, paylaşımlar, yani sizin bize verdiğiniz destek çok önemli. Bir de Watch Party puanları, o da yüzde otuz etkili. Takımların yaptığı yayınlar, ortalama izleyici sayıları burada puan kazandırıyor. Ve işin sonunda bu üç kategori toplanıyor, ortaya partnerlik süreci çıkıyor. Bizim için bu turnuvada sadece bir mücadele değil, aynı zamanda sizlerle birlikte çıkacağımız büyük bir yolculuk var. Yorumlarınız, beğenileriniz, paylaşımlarınız, kısacası her desteğiniz bizim partnerlik puanlarımızı yükseltiyor. O yüzden bizi izlemeye, desteklemeye ve her yerde sesimizi duyurmaya devam edin. Çünkü bu hikayeyi birlikte yazıyoruz.